Evet arkadaşlar, yine maceralı bir günden merhaba, hoş geldiniz. Şimdi size komik bir olaydan <laughs> bahsedeceğim. Aslında stres verdi bayağı. Çalışıyorum. Dün e, daha önce ka- e, benim buradaki telekomünikasyon şirketine gidip bir abonede bulunmak istemiştim. Yeni iPhone on dört Pro iki yüz elli gigabayt siyah için. E, benim e, kimliğim yanımda olmadığı için, fotoğraf kimliği de kabul etmediği için sistemin onaylanmadığını söyledi bir ay önce falan. Okey. Ondan sonra Ee, sonra bir mail aldım. Dedi ki şu an Hollanda içerisinde telefon bulunmuyor ama geldiği zaman size ileteceğiz. Allah Allah herhalde dedim. Ee, kabul oldu. Ondan sonra bir mail aldım. Mailde şu yazıyordu: telefon Hollanda sınırları içerisinde bulunmuyor. Geldiği zaman size ileteceğiz. Ben de tamam, beklemeye aldım. iki mail, üç mail, dört mail her seferinde kabul e, oldu ama telefon elimizde yok, ulaştıracağız size falan filan. Neyse, dün bir mail daha aldım. Telefonunuzu gönderdik. Wow, çok sevindim, nasıl oldu falan filan derken en son ee, ee, ne oldu? Okey, ikinci bir mail geldi. Buranın P T T'si Post N L, Post Netherlands. Ee, telefonunuz çıktı Den Haag'dan Amsterdam'a gelecek ama ee, saat dört buçukla beş buçuk arasında benim evimin adresi yazıyordu. yedi buçuk arası benim evimin adresi yazıyor. Ben de dedim okey. E, yetişirim, beşte çıkıyorum işten, oraya falan e, bir şekilde giderim. Ondan sonra, sonra saat öğlen ikide bir mail daha geldi. Teslim edildi. Nasıl yani? Çünkü altında mail yazıyor ki eğer imza atmazsan sahibi olarak şey yapamazsın. E, teslim alamazsın. Bunu bir Post N L'in bir şubesine götürürüz. Oradan gider alırsın, teslim alırsın imzanı atıp. Ben de okey, yani öyle olması gerekiyorken baktım imza falan var orada, geliyor bana imzayı atan imzası falan, bir kıllandım. Dedim kabul olmamıştı ilk başta, çocuk şey yaptı, ne fanteziler kuruyorum kafamda. Kayboldu telefon. Ee, giden adres benim eski evimin adresi, onu değiştirmişti çocuk. Eski e, evimin adresine gitmiş falan, Amsterdam'daki. Ondan sonra e, ben eski evimin ev sahibine mesaj attım. Dedim ki abi evde misin? O da evde değilmiş ama onun benim çıktığım odada başka birisi kalıyormuş. Ye, kayınçosu. Hemen ona telefon numarasını attı. Ona sordum. Çocuk teslim almış telefonu. Fotoğrafını yolladı Kerem. Çok sağ ol. <laughs> Şimdi e, eski evime gidiyorum. E, telefonumu teslim alacağım ondan. Telefon bildiğin kayboldu diye çok endişelendim. Hem yeni bir telefon hem imza atılmaması gerekiyordu böyle bir durumda. Ee, imza atılır okey ama en azından bir kimliğini görürsün imza atanın falan. Böyle bir stresli bir durum yani. Şimdi onu hallettim. Gidiyorum. Ee, Telefonumu teslim aldım sonunda. <laughs> Kerem sağ olsun teslim almış ama kameraya çıkmak istemiyor kendisi. Telefon bu arada iPhone on dört var içerisinde. Kime gittiği hiçbir fikrim yok. Ee, anlatacağım sana. Neyse aldım, görüşürüz. Biraz önce gördüğünüz gibi telefonumu aldım. Şimdi parkın içerisinden, Osterpark'tan yürüyordum ki, bisikletle geçiyordum ki bir şey gördüm, hemen size de çekiyorum. Yılbaşı kermesi kormuşlar. Kormuşlar, kurmuşlar. Ve insanlar eğleniyorlar güzel güzel. Bir şimdi oraya bakacağım. Eğer geçebilirsem önünden. Bisikleti park edip oraya gideceğim. Bir bakmak istiyorum. Evet, böyle güzel bir anı sizinle paylaşmak istedim. Telefonumu aldığım için mutluyum. Luna Park'ı görünce daha da mutlu oldum. Çünkü bu sene İzmir'de gidemedim Luna Park'a. Öyle. Saçlarım <laughs> ve ben gidiyoruz. Osdorp'a gelmişken bir T K Maxx'e uğramamak olmak olmaz. O yüzden T K Maxx'e geldim. Buradan bir hemen şey yapacağım. Ee, telefon kılıfı bakayım. Ondan sonra evimize gidelim. Telefon kılıfı bulamadık. Onun yerine ayakkabılara bakalım. Nerede numaralar? kırk, kırk iki, kırk dört, sanırım kırk beş yok. Hop, sorry. Oh ya, buldum. Çaba Adidas.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben iPhone'umu <laughs> aldıktan sonra bir markete uğradım. Ondan sonra evime geldim. Size neler aldığımı gösteriyorum. Ondan sonra yapmaya başlayacağım. Bugün pizza yapacağız. Sadece pizza altlığı aldım. Hemen göstereyim. Şöyle bir tane Alman simidi almıştım. Onu kemirdim yolda gelirken çünkü çok acıktım. Yapacak bir şey yok. Şöyle pizza altlığı aldım. Bunlar yarı pişmiş pizza altlığı. İki, iki tane var içerisinde. Orta boy. Ee, üzerine istediğin malzemeyi koyup fırına veriyorsun. Bir tane ee, düz aldım. Aa, bloemkolluymuş. Karnabaharlıymış. Süper. Karnabaharlı pizza altı aldım. Bir tane biberli pizza altı aldım. İkili bunlar. Şu an dört tane orta boy pizzamız oldu. Bir tane şöyle karışık içinde mantarların, soğanların, işte ee, birçok sebzenin olduğu bir iç aldım. Pizzaları sebzeli yapmayı planlıyorum. Peynirli ve sebzeli. Bir tane şöyle Bospaden Stolen Kaas, ee, şeyli, otlu peynir diyelim ona biz. Bir tane Aardappel kraten, burada kratin diyorlar ama kraten diyoruz Türkiye'de biliyorum. Ee, ama bu şey kırmızı patatesli. İnanılmaz güzel gözüküyor. Bir tane bunu aldım. Biz hep normalini alıyorduk kremalı. O yüzden bunu denemek istedim. Pizzanın üstüne peynir aldım şöyle karışık pizza pasta mix, makarnanın üstüne de koyabiliriz diyerekten. Ee, bir tane manchego peyniri aldım. Bu peynir şarapla beraber muhteşem gidiyor. Karpuzla beraber muhteşem gidiyor. Her şeyle beraber <laughs> muhteşem gidiyor. O yüzden bu peyniri çok seviyorum. Manchego peyniri aldım bir tane. Bir tane e, havuçlu lavaş aldım. Şöyle beşli altılı.
Ondan sonra bir tane şöyle pancarlı lavaş aldım. Kaçlıymış bunlar merak ettim ben de. Altılıymış. iki dakika pişirmeniz iyi oluyor. Bunları sabahleyin tost yapıyorum. Peynir koyuyorum arasına. İşte tavuk jambon vesaire koyup tostu ikiye katladığın zaman muhteşem. Bir tane ya da iki tane inanılmaz iyi geliyor. Pizzayı yaparken bir tane mascarpone peyniri aldım. Bununla tiramisu yapıyorlar genelde. İnanılmaz lezzetli bir peynir. Yani şöyle çok bir lezzet yok ama bir şeylerle karıştırdığın zaman çok iyi form sağlıyor. Match oluyor birbirine. Ee, ondan sonra bir tane e, Saragout kalıp e, dana şeyi aldım. Şöyle e, işte kruvasanların üstüne koyabiliyorsunuz. Böyle küçük ekmek parçalarının üstüne koyup böyle ortaya kanepeler yapabilirsiniz. O yüzden böyle bir tane aldım. Belki pizzaya da eklerim. Ondan sonra başka ne aldım? Bir tane light yemek kreması aldım. Bir tane de e, normal yemek kreması aldım. Light değil. Toplamda Lidl'a kaç para ödedim? yirmi sekiz euro kırk beş sent ödedim. Şimdi bunları kenara koyuyoruz. Ondan sonra Blokker diye bir markete uğradım. Orada böyle ne ararsan bulabilirsin. İşte ee, orayı videosunu çekemedim. Çünkü son böyle kapanışa on dakika vardı. Girdim hemen ihtiyacımı aldım. Ya benim lavabom tıkanıyor. Bayağıdır şey arıyorum. Pompa arıyorum. Pompa bulamıyordum. Bir tane pompa buldum. İnanılmaz güzel. Böyle masaya şey yaptım. Çekmesi bayağı zor. Bayağı işimi görecek bir şey. Lavabo, mutfak lavabosu çok tıkanıyor. Onunla işimi halledeceğim. Ondan sonra T K Maxx'e girmiştim. Telefon kılıfı alacağım diye. Sonra telefon kılıfı bulamadım. Ben ne aldım? Bu Zühtü'ye yılbaşında <laughs> giysin diye şöyle ayaklarını geçiriyor ama kuyruğu poposu dışarıda kalıyor. Böyle bir üst aldım. Bunu da Nazlı'ya aldım. Şapkası var köpek için diyor ama küçük Nazlı'ya tam birebir gelecek. Şöyle bir pelerini var. Pomponlu bir tane pomponlu şapkası var. Bunların ikisini e, Zühtü ile Nazlı'ya aldım. Nazlı'nınki yedi euro. Zühtü'nünki biraz pahalı geldi sonradan ama değiştirmek istemedim bulmuşken. Çünkü internetten sipariş verecektim bu yıl. Bulmuşken alayım dedim. Zühtü'nünki de on yedi euro. İnanılmaz güzel. Ondan sonra tabii ki bildiğiniz üzere telefonumu teslim aldım. Daha açmak nasip olmadı. Şimdilik bu kadar. Ben pizzamı hazırlamaya başlayacağım. Orada görüşürüz. Tekrar açarım kamerayı. Bye.
Alo Şükriye abla, olamadın mı hala abone? Sağ tarafta aşağıda abone ol, abone. He? Nasıl görmüyor gözlerin onları? He?
Yani Tinder'dan adamları like'lıyordun, swipe yapıyordun ya. Alemen adamlarına yazıyordun ama. Çok yakışıklısınız da hanımınız ölmeyecek mi? Öldüğü zaman beni alır mısınız? Bekar mısınız? Ay ben de bekarım. Ha? Hani böyle parmak var, ona basıyorsun ya, beğen tuşu. Adamları parmaklarken yapıyorsun ama. Makyajını yapıp bakkala çakkala vermeye gidince neyse sağlık olsun, canımız sağ olsun, yazıyorum bunları hep kenarıya. He. Neyse öptüm, hadi bay. Abone ol, abone. Beğen, paylaş, yorum yap. Ele ne oldu? Hı? Az olur. Abone ol, beğen, abone. Hı. Bye.
Mushroom on the stump, mushroom on the stump, mushroom on the stump, mushroom on the stump.